Yerel Bakış programına Kanal Avrupa ekranlarından hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yerel Bakış programıyla sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Uluslararası Balkan Federasyonu Başkanı Sayın Ekrem Selimler. Sayın Selimler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de Kanal Avrupa vesilesiyle bizleri izleyen tüm evladı Fatihanlara, tüm Balkanlardan, Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Romanya'ya kadar olan tüm coğrafyadan bizleri izleyenlere selam, sevgi, saygılarımı gönderiyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Evet, federasyonu biraz e, tanıtabilir misiniz? Neler yapıyor federasyon? Kaç yılında kuruldu? Ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Tabii ki.
Neler yaptınız? Neler yapacaksınız?
Geç bir e, kuruluş dönemi oldu. Rumeli Göçmenleri Derneğimizi kurduk. Ben müsaadenizle oradan bu hikayeyi anlatmak istiyorum.
Olur.
Çünkü bir bütünlük arz ediyor. E, buradan e, rahmeti Rahman'a kavuşan rahmetli Işılay Saygın Devlet Bakanımızı da anmak istiyorum.
Evet.
Sene bin dokuz yüz doksan sekiz, e, o zaman Işılay Saygın Hanımefendi Devlet Bakanımız bizleri e, çağırdı. Dedi ki e, kendisi de bir Balkan Rumeli e, evladı Fatihan e, torunuydu. E, niçin dedi sivil toplum örgütü Balkan Derneklerini kurmuyorsunuz? Bizden böyle bir e, ricada bulundu. Bizler de e, gençlik olarak, ben daha o zamanlar yirmi dokuz, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarındayım. Daha genç bir e, delikanlıyız. E, dedi ki hemen dedi Balkan Rumeli camiasında e, topluyorsunuz. E, Buca Rumeli Göçmenleri Derneğimizi hep birlikte kuruyorsunuz ve o zaman e, Maxim Gazinosu vardı. Eskiler bilirler. Şimdi o Maxim Gazinosu'nda yerler esiyor. Tam Konak'ta. İzmir'in en meşhur e, gazinolarından bir tanesiydi. Ben dedi Maxim Gazinosu'nu sizlere ayarlıyorum. Siz oraya beş yüz kişi, bin kişi toparlayabilir misiniz? E tabii biz sıkıla sıkıla efendim toparlarız ama nasıl olacak? Siz oraya o insanları toparlayın. Her şeyi biz karşılıyoruz diye bizlerin önünü böyle açmıştır ve biz her platformda, her konuşmalarımızda gerçekten kendisini saygıyla, sevgiyle, e, tabii rahmetle e, anıyoruz.
Kendisine diyorsunuz. Evet.
Böyle bir e, bizlere e, ablalık, bir büyüklük yaptı Sayın Bakanımız ve biz Maxim Gazinosu'nda çıktık.
Büyüklük yapmış. Evet.
Derneğimizi, Buca Rumeli Göçmenleri Eğitim Kültür Derneğimizi kurduk. Gümbür gümbür bir dernek oldu. Aşk var, heyecan var.
Evet.
Yeni üniversiteyi bitirmişsiniz. Gençliğin bir enerjisi var. E, ve e, çok güzel bir e, kuruluş oldu bizler için ve bu e, ve İzmir'in göbeğinde en kurulabilecek ve tanıtımını yapabileceğiniz, vizyona çıkabileceğiniz en güzel bir yerde biz ilk derneğimizi kurduk.
Yapmış olduğunuz çalışmaların temeli sağlam.
Temel, temelimiz sağlam. Evelallah, evelallah. Ee, daha sonra e, biz e, Uluslararası Balkan Federasyonu e, Federasyonumuzu kurmadan önce İzmir Balkan Federasyonu'nun kurucu bir derneği olduk.
Hı hı.
Ee, İzmir'de ilk kurulmuş olan federasyon, tabii ondan da bahsetmeden e, geçmek olmaz. Çünkü oranın da kurucu e, başkanıyız ve e, ilk de e, İzmir Balkan e, Dernekleri Federasyonu'nun oluşumunu e, gerçekleştirdik.
Evet. Hı hı.
E, daha sonra e, yurt dışında da e, uluslararası bazı faaliyetlerin olması hasebiyle biraz daha e, çıtayı yükseltmek e, gayesiyle Ulus iki bin on yılında Uluslararası Balkan Dernekleri Federasyonumuzu yine İzmir e, ilimizde e, kurmuş olduk.
Hı hı. Federasyon başkanlığından önce neler yapıyordunuz Ekrem Bey?
E, bir iş hayatımız vardı tabii ki. E, var, halen var.
Hı hı.
E, Selimler İnşaat diye bir inşaat e, firmam var.
İzmir'de miydi?
E, İzmir'de yine e, Buca ilçesinde e, inşaat müteahhitliği e, yapıyoruz.
Hı hı.
E, son yıllarda e, Healthy Booking Sağlık, belki biraz reklama girecek ama şirketin ismini vermeden geçelim istiyorsanız. E, sağlık turizmi şirketiyle e, de uğraşıyoruz.
Sorun yok.
E, Travel for Health diyoruz. Sağlık için seyahat edin diyoruz. E, hem seyahat ediyoruz, hem network'ümüzü geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, hem de yurt dışından Türkiye'ye bir e, sağlık için insanların gelmesini arzu ediyoruz ve bununla alakalı da çalışmalarımız da oluyor.
Bunu biraz açalım. Bizi yurt dışından da izleyen seyircilerimiz var. Nedir tam olarak bu sağlık turizminin sunduğu hizmet?
E, yani saç ekiminden e, karaciğer, kalp ras ameliyatlarına, bypass ameliyatlarına kadar yani aklınıza gelen sağlıkla alakalı her şey. Ama bunun lokomotifi e, diş ve implant e, bunun bir lokomotifi e, yerine geçiyor.
Hı hı.
Çünkü e, Türkiye'de hem sağlık e, çok kaliteli bir sağlık ordumuz var.
Evet.
E, hem de dünyada e, kıyaslamış kıyaslarsanız fiyat açısından da dünyanın en ekonomik e, ülkelerinden bir tanesi.
Sağlık sistemi açısından gerçekten Avrupa'ya nazaran e, sistemimiz gayet iyi.
Tabii.
Doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, e, Sayın Selimler, e, Evladı Fatihan beratları verdiniz.
Evet.
E, biraz detaylandırır mısınız?
Evladı Fatih'ten önce bahsetmek lazım.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çok güzel bir sözü var.
Rumeli kaybedilmiş toprakların aziz hatıralarıdır. Rumeli'den gelenler evladı Fatihan'dır.
Evet.
Biz buradan bu evladı Fatihan tabirini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere vermiş olduğu bir berat olarak görüyoruz. Ve bunu biz e, bir e, berat, bir ödül haline çevirdik.
Hı hı.
E, iki bin on iki iki bin on üç yılından e, itibaren ve bu e, berat haline çevirdiğimiz her yıl e, düzenli bir şekilde e, e, çok önemli hizmetlerde bulunmuş, e, Türkiye Cumhuriyeti'nde çok böyle e, izler bırakmış olan e, kişilere bu beratımızı veriyoruz. Biz bunu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Bey'e vermek istediğimizi, arzumuzu dile getirdik. Bizleri kırmadı ve e, gerçekten Amerika'da, New York'ta birinci evladı Fatihan Berat'ını biz Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye verme şerefine nail, nail olduk.
Çok güzel.
Bizim için e, unutulmaz bir e, andı. Çok e, e, hoşumuza da gitti.
Tabii ki. Çok da kıymetli bir ödül.
E, daha sonra biz bu evladı Fatihan Beratlarını e, diğer seneler, diğer seneler, diğer seneler vermeye devam ettik. E, geleneksel bir hale geldi.
Geleneksel bir hale gelmiş.
İkinci evladı Fatihan Berat'ımızı e, araştırdık. E, Almanya'da Dünya Mercedes'i, Dünya Mercedes'inin üst düzey yöneticisi, C E O'su, bir Balkan muhaciri ve İzmirli.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'da Stuttgart'ta e, Sayın Necdet Niflioğlu Beyefendi ikinci evladı Fatihan Berat'ımızı vermek e, orada nasip oldu. Çok da basın yansımaları falan çok hoş, çok e, onur, gurur duyduğumuz bir organizasyondu. E, üçüncü evladı Fatihan Berat'ımızı diğer seneler devam ediyor tabii bu e, seneler geçtikçe. E, Galatasaray Futbol Kulübü'nü şampiyon yaptı. Bizim e, yapan kişi de yerli teknik direktör olarak Hamza Hamzaoğlu.
Hı hı.
O da Balkan muhaciri. E, kendisi Balkanlarda doğmuş. Daha sonra e, Galatasaray Futbol Kulübü'nde önemli başarılar e, elde etmiş ve teknik direktör olarak Galatasaray Spor Kulübü'nü de şampiyonlar biliyorsunuz e, şampiyon yaptı.
Görev almış.
E, kendisine dedik ki biz üçüncü evladı Fatihan Berat'ını bu sene spor dalında böyle size vermek istiyoruz. Çok sevindi. İzmir'de bir organizasyon yaptık bu sefer.
Hı hı.
Ee, İzmir'de e, Akın Başkanımızla buradan selam, sevgi, saygılarımızı gönderiyoruz. Balkan Türk İş Dünyası diye ben aynı zamanda onun da kurucuları arasında yer alıyorum. Batı diyor. Hemen Alsancak'ta merkezde bir güzel bir dernek merkezimiz var.
Hı hı.
Ee, orada bir organizasyon hazırladık. Ee, Hamza Bey'e orada üçüncü evladı Fatihan Berat'ımızı e, takdim ettik.
Evet.
Seneler yine geçiyor. E, bu sefer e, büyükşehir belediyeleri içerisinde e, kentin gerçekten e, kentin gelişimine çok katkılarda bulunmuş, çok sevilen, sayılan bir belediye aradık. Neresi olur? Baktık, ettik, araştırdık falan. Bursa Büyükşehir Belediyesi önümüze fazla da aramadan pat diye çıktı.
Yeşil Bursa'mız. <laughs>
Dördüncü Evlad-ı Fatihan e, beratımızı e, hemen şurada kordon boyunda e, güzel bir mekanda e, takdim, takdim ettik.
Takdim ettiniz. Hı hı.
E, biz bunları çok önemsiyoruz. E, kültürümüzü e, anlatma adına e, yapmış olduğumuz her bir organizasyonun e, bir etki tepki meselesi e, şeklinde topluma güzel mesajlar verdiğini e, biliyoruz. Ve Balkanlardan buraya gelmiş ikinci artık üçüncü nesiller olmaya başladı.
Evet.
Bu kültürün e, unutulmaması gerektiğini biz izah ediyoruz. Çünkü bizler, dedelerimiz çok önemli misyonları üstlendi. Balkanlarda altı yüz yıl yaşamak e, kolay değildi.
Siz de bu misyona devam ettiriyorsunuz.
Bu ruhu yaşamak, bu ruhu anlatmak e, adına biz sivil toplum e, örgütüne çalışmalarımızı yap- yapıyoruz.
Kuruluşlar olarak.
Bizim en önemli e, çalışma alanlarımızdan biri de devletimiz.
Evet.
Biz Balkan Rumeli insanları devletimize bakarız, hizaya geçeriz. Devletimizin bizden isteklerini emir olarak telakki ederiz. E, ve bunu da e, bu şekilde yapmaya elimizden geldiğince, elimizden geldiğince e, gayret ediyoruz.
Çok güzel ifade ettiniz.
Çünkü bu ruh e, Evlad-ı Fatihan torunları olarak bizlerde var ve bu ruhu e, gençliğimize ve çocuklarımıza da e, anlatmak ve, de, ve miras bırakmak, devam ettirmek.
Miras bırakmak.
Çünkü bizler şanla, şerefle dolu çok büyük bir imparatorluğun varisleriyiz. Bu ruh halen bizlerde var.
Evet.
E, bu büyük devlet olduğumuzu e, unutmamak adına, e, büyük devlet unutmamak adına zaten bir insanları, yani buradaki insanları alıp bir Balkanları şöyle bir getirip göz götürüp gezdirmek e, ne kadar büyük bir neslin, devletin torunları olduğumuzu görmeleri için oraları görmeleri şart.
Evet Sayın Başkanım, Balkanları gezdirmek dediniz. İzleyicilerimizle birlikte şöyle kısa bir Balkanlar turu yapalım. Sonra size soruların devamı.
Evet Sayın Başkanım, hep birlikte seyircilerimizle birlikte şöyle bir Balkanları gezdik geldik.
Evet.
Siz de yakın zamanda Balkanlardaydınız.
Eyvallah.
Neler yaptınız federasyon olarak, biraz e, çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Üç gün önce Balkanlardan geri döndük. E, yaklaşık bir haftalık bir e, e, turumuz oldu. E, İzmir Türk Kızılay'ı, e, İzmir Konak Şubesi Başkanı değerli dostum Ömür Şanlı ki hemşerimiz olur, çok sevdiğim bir e, kardeşimdir. E, ile birlikte Uluslararası Balkan Federasyonumuz, e, Bosna Sancak e, İzmir Derneğimiz, e, Abdullah Gül Bey, e, Makgöç, Makedonya Göçmenleri Derneğimizin Genel Başkanı İlhami Yıldız Bey ve Balkanlı e, iş adamlarımızdan bir heyetle, yaklaşık bir e, on iki kişilik bir e, heyette Balkanlara bir tur yaptık.
Hı hı.
E, olağanüstü şeyler oldu. Bu tur içerisine biz kardeş belediye sığdırdık.
Hı hı.
Ramazan münasebetiyle e, iftarlar sığdırdık. Erzak kolilerimizi dağıttık. Nasıl yaptık bunları? E, tabii bir program sonra biraz daha detaylı e, gireceğim.
Detaylı gireceğim yayınımız olacak.
Gire, gire, bir,
Orada bu programı, çünkü büyük bir program bu yaptığınız. Büyük de bir çalışma.
e, biz
Hem Kızılay Başkanı'nın içerisinde olduğu, e, Sayın Şanlı'nın burada katkıları çok büyük. E, Belediye Başkanı'nın aynı şekilde S T K olarak sizlerin. E, çok da güzel bir çalışma. Onu daha detaylı bir sonraki programımızda anlatacağız.
daha yani çok fazla tabii çok fazla e, detaya girmeden ama çok e, işte yeni geldik.
Hı hı.
Olağanüstü e, izler, olağanüstü hisler, e, olağanüstü dersler aldık. O derslerin biz bir dahaki programda anlatalım. altı yaşında bir asil Boşnak kızı bize ve tüm dünyaya öyle bir ders verdi ki o dersi sonra anlatalım istersen ama çok tabii tabii çok çok güzel dersler aldık.
Evet. Sonra anlatalım. İzleyicilerimiz de merakta kalsın bu noktada.
Çok güzel hisler aldık. Çok güzel hayırlı e, faaliyetlerde bulunduk. E, bu
Siz tabii Balkanlar Türkiye arasında bir köprü inşa etmişsiniz zaten. Hani
tabii oradan e, aynen e, az evvel de dediğim gibi gönülden aşk ile yapıyoruz yaptığımız tüm faaliyetleri. Mayasında aşk var. Aşk, aşk, aşk olunca da e, başarı, barışı ve çalışmalarda dolayısıyla arkası sıra geliyor.
evet. Çalışmalarda.
Dediğim gibi bu köprüleri kuruyoruz. Ee, mesela çok enteresan, belki biraz hızlı gittik ama e, mesela Balkan Anadolu derneklerimizi kurduk. Federasyon bünyesinde Balkan Anadolu Derneği.
Hı hı.
Hem Balkan hem Anadolu derneklerini böyle bir çeşni haline getirdik ve bunun bir e, çalışmasını da Urfa'da yaptık. Dedik ki bir Balkan sıra gecesi yapalım.
Aa, çok güzel.
Enteresan bir gece oldu bizim için. Urfa'da yaptık bu gecemizi. Ee, nasıl oldu? E, mecliste e, milletvekili dostlarımızla e, oturuyorduk.
E, Faruk Çelik o zaman e, devlet bakanıydı.
Hı.
<clears throat> E, dedik ki biz Diyarbakır'da böyle bir etkinlik yapmak istiyoruz. Diyarbakır'ı ilk başta e, dedik orada yapalım. Tam da yani e, terörün de olduğu zamanlardı.
Evet.
Yani tabii şu anki gibi böyle süt limanda değildi. Faruk Çelik Bey dedi ki Ekrem Başkan dedi, ben dedi biliyorsun dedi şu an dedi Urfa'nın dedi vekiliyim. Sizin dedi projemizi anlattık. Dedi bu proje çok dedi bizim aklımıza yattı. Çok da güzel ses de getirir.
Evet.
Bunu dedi Urfa'da yapalım. Peki efendim dedim, Balkan Sıra Gecesi yapalım dedim o zaman. Gülüştük.
<laughs> Güzel olmuş ama Balkan Sıra Gecesi
Program orada, hemen or, or, orada çıktı. Tabii bizim Balkanların e, gecesi de meşhur.
bir kültür sentezi de oluyor aynı zamanda.
E, Urfa'nın da sıra geceleri. Urfa'nın da sıra geceleri meşhur. Gülüştük o anda orada ama Balkan Sıra Gecesi ismi öyle kaldı. Gerçekten de Balkan Sıra Gecesi'ni yaptık.
Güzel de bir isim olmuş ama.
Daha sonra e, Urfa'nın e, valisi Celalettin Güvenç. Buradan kendisine selam, sevgi, saygılarımı da gönderiyoruz.
Selamlarımızı.
Faruk Çelik Bakanımıza da selam, sevgi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet.
E, biz Bursa'dan, İstanbul'dan ve İzmir'den e, Urfa'ya bir çıkartma yaptık. Pankartlarımızı yazdık. E, Boşnak, e, Arnavut, güzel böyle bizim kızçelerimiz, folklor kıyafetli kızlarımızı, kızlarımızı götürdük.
Evet.
Sanatçılarımızı götürdük. İş adamlarımızı götürdük. E, Balkanlı iş adamlarımızı götürdük e, Urfa'ya. E, ve İzmir'deki gazeteci arkadaşlarımızı da e, İzmir Rumeli camiası, yani İzmir'deki Rumeli demeyeyim de İzmir gazete camiasını da e, rica ettik, davet ettik.
Hı hı. Davet ettiniz.
Onlar da katılımda e, bulundular. Halk oyunları e, grupları falan var.
Ekipleri var. Hı hı.
Bizim de Balkanlı Arnavut kızlarımız, Boşnak kızlarımız kıyafetlerimizde bir o, o kadar da daha harika da e, gözüküyorlar.
Harika. <laughs>
Dedik ki e, on bir Nisan günü e, bütün e, devlet erkanı orada toplanmışken e, Urfa Stadyumunda yapıyoruz bu etkinliği.
Hı hı.
Önce bir e, yürüyüş e, yapıldı, bir selamlama yapıldı. Bizim pankartlarımıza şunu yazdık. Evladı Fatihanlardan Peygamberler şehrine selam olsun dedik.
Güzel.
Çok güzel bir şey oldu. Tabii biz koca bir pankart böyle bunu açtık.
Hı hı.
Tabii pankartımızı bizim kızçelerimiz böyle kıyafetli çocuklarımız yöresel kıyafetlerle açtılar.
Evet. Yöresel kıyafetlerle.
E, Tam Şeref Tribünü'nün önünde tüm devlet erkanı e, bizi seyrederken e, Urfalı e, Kürt kızlarımız, Urfalı Arap kızlarımız, aralarına e, Boşnak ve Arnavut kızlarımız ve delikanlılarımızla böyle bir kıyafetle böyle kıyafet cümbüşü oldu.
Hı hı. Büyük bir zenginlik bu yani.
Çok büyük bir zenginlik oldu. Ama daha büyük zenginliği söyleyeceğim şimdi birazdan size. Önce dedik bir Urfa havası çalsın.
Evet, sıra gecesi madem Balkan sıra gecesi.
Sıra geçti, Urfa, Urfa davulları çaldı. Urfa tabii çalınca biz çalışma falan yapmadık. Çünkü ayakların karışacağını biliyorduk.
Urfalılar ayaklarını sağ atarken biz sol atıyorduk gibi.
Hı hı.
Hemen arkasından e, bu sefer Balkan müzikleri çalmaya başladı. E, bu sefer onların ayakları karıştı. Ama şu mesajı verdik. Ayaklarımız karışsa da kalplerimizin bir attığı görüldü bin yıldır olduğu gibi. Yani tüm Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize, ya bu ülke, bu, bu güzel vatan hepimizin.
Tabii hepimiz.
Arnavutuyla, Boşnağıyla, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla biz hiçbir ayrım yapmadan Allah'ın yarattığı hepimiz e, insanlarız, hepimiz kullarız.
Hiçbir ayrım yapmadan. Bütün renkleriyle. Evet.
Hiç birbirimizden yoktur farkımız diyerekten bu e, mesajları verdik.
Evet. Başka neler yaptınız? Biraz daha detaylı dinleyebilir miyiz sizden?
Tabii bu e, Urfa e, Balkan Sıra Gecemizden sonra e, İzmir'de de e, yaşayan e, Elazığlı kardeşlerimizle çok yakın e, temas e, halindeyiz sivil toplum örgütleri olarak. E, İzmir'de çok e, bin kişinin katıldığı bir etkinlik yaptık. E, Balkanlardan Elazığ'a diye bir e, organizasyon yaptık.
Hı hı.
İzmir Fuarı'nda gerçekleştirdik bu e, etkinliğimizi. E, son e, geçtiğimiz yıl pandemide e, Elazığ Dernek Başkanımız koronadan kaybettik. Kendisi Muzaffer, Muzaffer Başkanımızı burada e, rahmetle e, yad ediyorum.
Evet, Allah rahmet eylesin.
E, çok kaliteli, çok e, seviyeli, çok e, düzgün düzgün bir başkanımızdı.
Maalesef korona
E, çok da güzel bir iş çıkardık Balkanlarla e, Elazığ e, arasında. E, Elazığlılarla da birlikte e, onların biliyorsunuz Çayda Çıra e, halk oyunları ekipleri var.
oyunları.
Bizim de Balkan e, Rumeli e, halk oyunları ekiplerimiz ortak güzel bir gösteri de yaptılar İzmir Fuarı'nda.
Evet.
Valimizin, devlet erkanının katıldığı çok başarılı bir e, organizasyon e, oldu. Daha önce de bu Elazığ e, gecelerinden de önce yine Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'da bir e, etkinlik, e, bir organizasyon da orada oldu. E, bu organizasyonları biz e, önemsiyoruz.
Bir de Kars'la ilgili bir çalışmanız var. Yakın zamanda gerçekleşti olan.
Yakın, yakın zamanda federasyon merkezimize ziyarete gelen e, e, evet Serhat, Serhat şehri Kars'tan güzel güzel dostlarımız geldi, bizleri e, ziyaret ettiler.
Buradan Karslılara hem selam gönderelim hem de projemizden bahsedelim.
E, başkanım dediler, yani Urfa'da, Diyarbakır'da, Elazığ'da güzel etkinlikler oldu.
E tabii. <laughs>
Kars'ta da bu etkinlikleri yapalım. Kars'ta da böyle e, güzel mesajlar verelim istediler.
Hı hı.
Şimdi onun çalışması içerisindeyiz. E, heyecanla önümüzdeki günleri iple çekiyoruz inşallah nasipse. Kars'ta da böyle bir organizasyon e, çalışmasını e, en kısa zamanda gerçekleştireceğiz.
Topluma faydalı çok e, çalışmalarınız var. E, çok da ziyaretler alıyorsunuz. Bu ziyaretlere kısaca değinebilir misiniz?
Tabii ki. Bizim federasyon e, genel merkezimize tüm siyasi partilerin e, Genel Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı e, seviyesinde misafirlerimizi ağırladık.
Hı hı.
Yine ben e, federasyon merkezimizin açılışını yapan e, zamanın e, Sağlık Bakanı e, Mehmet Müezzinoğlu Bakanımızı buradan selam, sevgi, e, saygıyla selamlıyorum.
Hı hı.
E, hürmetlerimi, hürmet, hürmetlerimi gönderiyorum kendisine.
Selamlarımızı gönderelim buradan.
E, federasyon merkezimizin açılışını bizatihi bakanlığı döneminde geldi. Federasyonumuzu ziyaret etti ve kurdelamızı kesti sağ olsun. Böyle bir e, açılışla, güzel bir açılışla e, şereflendirdi. E, daha sonra e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Oktay Vural Bey federasyonumuzu e, ziyaret etti, şeref verdi.
Hı hı.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nin Meclis Başkanı ve hemşerimiz, onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz e, e, Sayın Mustafa Şentop büyüğümüz bizim çok değerli bir hemşerimizdir.
Sayın Şentop.
Bizlere şeref verdi.
Evet.
Çok güzel bir e, Osmanlı, e, orijinal bir Osmanlı evladı Fatihan haritasını bizlere e, hediye etti, emanet etti.
Evet.
Onu şerefle şerefle taşıyoruz federasyon merkezimizde.
Çok güzel bir hediye.
E, yine e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, bizleri aradı. Dedi ki Sayın Başkan, e, federasyon merkezinizde sizleri ziyaret etmek istiyorum.
Hı hı.
E, bizler de tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir siyasi partinin e, genel başkanı olarak e, bizleri ziyarete gelmek isteyen genel başkanı tabii ki federasyon merkezimizde kabul ettik.
Lideri.
E, Boşnak böreklerimizde, e, yönetim kurulu, tüm dernek başkanlarımızda o da olağanüstü bir ses getirdi. E, güzel bir e, karşılama töreni e, oldu.
Hı hı.
E, yani e, tabii ki e, milletvekilleri, devletimizin e, efendime söyleyeyim e, genel müdürleri, yöneticileri, yani her e, şeyden e, insanlar e, federasyon merkezimize gelip ziyarette bu, bu herkese herke, herkese açık.
Birçok ziyaret gerçekleşiyor. Federasyonun kapıları herkese açık. Hiçbir partide gözetmeksizin.
Yeter ki şunu söylüyorum, bu da bir mesaj e, niteliğinde olsun.
Hı hı.
Yeter ki e, anlı şanlı bayrağımızı sevsinler,
Evet.
e, Yüce Türk milletini sevsinler, saysınlar, e, devletimize saygılı olsunlar. Net mesajlar vermeye çalışıyorum. E, yok Kürt olmuş, Türk olmuş, efendim bizim için önemli değil. Önemli olan olmazsa olmazlarımız devletimizin milli birlik ve beraberliği adına bu birlik ve beraberliği bozucu e, şahıslar dışında herkesi biz federasyonumuzda kabul ettik ve kabul etmeye de devam ediyoruz.
Evet. Bu yolda yürümek. Hı hı. Ve Sayın Başkanım, bir de e, Üsküp'le Türkiye Kemalpaşa arasında bir kardeş okul projeniz var.
Evet.
Federasyon e, gerçekten çok güzel çalışmalar imza atmış. Bir de bu kardeş okul e, nedir?
Estağfurullah.
Neler yaptınız? Biraz e, bu projenizden bahsedebilir misiniz?
Kemalpaşa e, Orkunoğlu Koleji ile E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının doğduğu Makedonya'da Kocacık denen bir e, belde var. E, orada da iki tane okulumuz var. Makedonya Kocacık'ta iki okul var.
Hı hı.
E, ilk okulun adı Atatürk İlköğretim Okulu. Lisesi var. Lisesinin ismi de Ata Lisesi.
Hı hı.
E, tabii biz gidiş gelişlerimizde böyle kardeş okul projeleri de geliştirmek istiyorduk. Orkunoğlu Koleji'ne bu nasip oldu. E, benim çocuklarım da orada okuyordu ve okul aile birliği başkanlığını da bize vermişlerdi.
Öyle mi? Hı hı.
E, verir vermez dedik ki hemen bu işi federasyonumuz olarak, Uluslararası Balkan Federasyonumuz öncülüğünde e, bu kardeş okul projesini gerçekleştirelim. E, hemen güzel bir kadro kurmak lazım bununla alakalı. Çünkü e, burada önemli olan bir ses getirmek, bu sesin e, güzelliği falan.
Evet.
Ben e, yine e, Takvim Gazetesi ve e, başında olan Ergün Diler Bey ve Bekir Azar Bey'leri bu e, projeye dahil etmek istedim.
Hı hı.
E, onları bu kardeş e, okullar projesinde misafir etmek istediğimi söyledim. Hay hay dediler, çok mutlu oldular ve onların da e, müsaitlik durumuna göre çok kısa bir zaman içerisinde programı yaptık. Yani bizler e, Kemal Paşa Orkunoğlu Koleji'nin içerisinden bir öğrenci grubu, e, okul e, efendim e, müdürü, e, öğretmenleriyle birlikte e, yaklaşık bir on beş kişilik bir heyetle Ergün Diler ve Bekir Azar'ı da İstanbul'dan programa kattık ve e, yolu e, Makedonya Kocacık'a çevirdik ve Makedonya, Makedonya Kocacık'ta güzel bir programa doğru yola çıktık.
Evet. Hı hı.
Tabii e, Üsküp'e indik. E, bizi bir e, araç tahsis etmişler. O araçta Kocacık'a geçtik. Kocacık'a indiğimizde baktık kent merkezinde kimse yok. Allah Allah dedik. Biz kardeş okul bizi karşılamalarını bekliyoruz. Nerede bu insanlar? Bize bir sürpriz hazırlamışlar biliyor musun?
Evet. Aa.
Ee, okulun yolunu tuttuk. Dediler buyurun okula falan. Okulun kapısının içerisine girdiğimizde yüzlerce öğrenci, büyük bir e, okul e, yapılmış.
Hı hı.
E, birden e, onuncu yıl marşıyla bizleri karşıladılar. Hemen böyle müzikler, şeyler falan girdi.
Çok güzel.
Tüylerimiz diken diken oldu. O karşılama çiçeklerle bizleri güzel bir karşılama e, da bulundular. E, bu kardeşlik e, iki okul müdürü arasında ve federasyonumuz olarak üçlü imza altına aldık. E, orada e, gazeteci arkadaşlarımız Ergün Diler Bey ve Bekir Azar Bey çok e, günün e, anlam ve önemine binaen çok güzel,
Hı hı. Buradan selamlarımızı da yollayalım kendilerine.
buradan selamlar, sevgiler, saygılar e, güzel kardeşlerimize. E, çok güzel e, mesajlar verdiler.
Sayın Başkanım, konuşacak, <coughs> anlatacak çok şey var ama vaktimiz biraz sınırlı.
Eyvallah.
Ee, buradan bizi izleyen, Türkiye'den ve Avrupa'dan bizi izleyen seyircilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla e, Yani Avrupa'nın her tarafında, yani özellikle Almanya'sında, e, Hollanda'da bir federasyonumuzun temsilciliği var. Buradan oradaki e, dernek başkanımızı e, selamlıyorum, e, saygılarımı gönderiyorum. E, bizleri seyreden tüm e, dostlarımıza e, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet.
Önümüzde artık bayrama birkaç gün kaldı. E, hayırlı bayramlar olsun. E, dünyamız e, yakın zamanda çok büyük bir e, sıkıntıyı artık atlattı. Bu korona belası artık e, dünyamızı dünyamızı e, terk ediyor.
Kesinlikle şükürler olsun atlattık sayılır.
Dünyamızda barış olsun istiyoruz. E, Ukrayna'da bir e, savaş var. Bu savaşın bitmesini istiyoruz. E, kardeşlik, barış içerisinde yaşanabilir güzel bir dünya istiyoruz. Biz sivil toplum örgütü olarak e, bunun inşasında karınca kadarın, kaderince ne kadar böyle payımız varsa kendimizi e, mutlu hissediyoruz. Böyle söyleyeceğimiz e, barışla alakalı çok güzel sözlerimiz, çok güzel hatıralarımız var. Bunları e, anlatmak ve dünyada e, barışın hakim olmasını istiyoruz. E, çocuklar ölmesin istiyoruz. Güzellikler olsun artık dünyamızda, çünkü bu koronadan sonra artık çok insanlık çok çekti, çok sıkıntı çekti.
Evet.
Bu savaş üstüne tuzu biberi oldu, daha büyük sıkıntılar oldu, ekonomik sıkıntılar oldu. Yani artık e, üretelim, güzellikler üretelim, güzellikleri paylaşalım, sıkıntılar bitsin istiyoruz.
Kesinlikle. Evet, e, Sayın Başkanım çok güzel mesajlar verdiniz hem Türkiye'ye hem dünyaya. Üzerine ekleyeceğim bir şey kalmadı.
Estağfurullah.
Programımız burada sona eriyor. Haftaya yeniden Yerel Bakış'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.